Karakutu Yayınları, YÖKDİL, Fen Bilimleri altılı deneme seti karşınızda arkadaşlar. Deneme setimiz nasıl oluşturulmuş, içeriği nelerden müteşekkil, buna bakalım. Deneme setimizin dışında jelatin var. Jelatini çıkarıp kapağı açtığımız zaman bizleri optik form karşılıyor sevgili arkadaşlar. Optik form ne işe yarıyor? Cevaplarımızı bu optik formlara işaretliyoruz. Sonrasında mobil uygulamamız üzerinden optik formları okuttuğumuz zaman Türkiye geneli derecemizi ve puanımızı görmüş oluyoruz. Her deneme için bir optik form konulmuş arkadaşlar. altı adet deneme mevcut. Denemelerimiz A dört kağıdına renkli baskı olarak oluşturulmuş sevgili arkadaşlar. Girmiş olacağınız sınavda idmanlı olabilmek için, antrenman yapabilmek adına bu denemeleri çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Peki cevap anahtarı var mı? Elbette ki cevap anahtarı var. Cevap anahtarı denememizin arkasındaki Q R kodda. Burada Q R kodu okuttuğunuz zaman cevap anahtarına ve çözümlere rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Sorular Ö S Y M'den, eser Kara Kutu'dan. Kara Kutu Yayınları her zaman sizin için, sizin yanınızda.